Merhaba arkadaşlar. Önceki bölümde Shihlin marka sürücüyü tanıtarak operantlarını ayarlamış ve harici potansiyometre ile çalıştırmış idik. Şimdi ise potansiyometre yerine GMT marka PLC'nin analog çıkışını kullanarak çalıştıracağız. Bunun bize nasıl bir avantajı olacak? PLC'nin analog girişini de kullanacak olursak bu girişe bağlayacak olduğumuz ortam etkili sensörler yardımı ile motorumuzun hızını kontrol edebiliriz. GMT Suite programını açarak yeni diyoruz ve çalışmamızın ismini yazarak kaydediyoruz. Açılan pencerede öncelikle konfigürasyon ayarlarımızı yapalım. PLC'mizin modelini buradan seçiyoruz. 396R ve artıya tıklayarak ekliyoruz. Burada PLC ile ilgili ayarlarımız bulunmakta. Giriş çıkış, analog giriş çıkış, Ethernet portu, COM portu. Öncelikle girişlerimizin isimlerini verelim. İlk girişimiz stop olsun. İkincisi motorumuzu ileri yönde çalıştırsın. Türkçe karakteri tanımadı. Diğeri geri olsun. Ve sabit hız için bir girişimizi ayarlayalım. Daha sonra hız artı ve hızımızı azaltmak için de bir girişimizi ayarlayalım. Çıkışlarımız ise motorumuz ileri yönde çalışması için bir çıkış. Burada da girişe ileri adında bir operant ayarlamış idik. Aynısını burada tekrar ayarlayamıyoruz. Buna ileri çıkış veya motor diyebiliriz.
Buna da geri motor diyelim. Buna da sabit hız motor diyerek girişlerimizi tanımlamış oluyoruz. Analog girişimi de baktığım zaman 0 ile 10 volt DC çıkış verecekmiş. Buradan ismini değiştirebilirim. Ekranda program yaparken gözükecek olan bulmam açısından analog giriş diyorum. Ve burada 4095 sayısı en fazla alabileceği değer imiş. 0 ile 4095 arasını 0 ile 10 volta çevirecek. Analog çıkışa bakacak olursam bu da 0,20 miliamper imiş. Bunu da gerilim cinsinden ayarlayalım. İsmini analog çıkış diyelim. Ve bu da 0 ile 10 voltu 0 ile 16383 sayısı arasında birbirine dönüşüm sağlayacak. Analog çıkışa 5 volt göndermek istersem 16383 sayısının yarısını göndermem gerekiyor. Operantları açtığımda yapmış olduğum isimlendirmeleri görebiliyorum. Analog giriş ve analog çıkış da aynı şekilde karşıma çıkıyor. Şimdi program yapmaya başlayabiliriz. Birinci satıra normalde açık kontak koyacağım motoru durdurmak için. Set reset yöntemi ile yapıyorum. İki tane reset koyuyorum. Bu resetler motorumu ileri de çalışsa geri de çalışsa iki durumda da durdurmaya yarayacak. Stop diyorum. Burada çıkan ADDR'yi işaretleyecek olursam bana tag adreslemesini yapıyor. Kullanacaksam bunların işaretli yeşil olduğuna dikkat ediyorum. Bu ileri motor, Bu da geri motor olacak. Motorumu ileri çalıştırmak için tekrar buton koyuyorum. Ve bunun yanına motor ileri çalışırken geri çalışmaması için elektriksel kilitleme yapıyorduk. Güvenlik için normalde kapalı kontak koyuyorum. Ve buraya set koyuyorum. Bunları kopyalayıp Ctrl C ile Ctrl V ile yapıştırıyorum. Bu ileri olacak. İleri butonum. Bu geri butonum olacak. Bu motor geri olacak. Bu motor ileri olacak. Ve bu motorumu ileri yönde çalıştıracak. Çıkış olacak. Bu da yine aynı şekilde geri motor çıkışım olacak. Bu butona bastığım zaman motor ileri çalışacak. Buna bastığım zaman motor geri çalışacak. Şimdi ise motorumu sabit hızda çalıştırmak için girişimi ayarlıyorum. Ve bu set veya resetli olarak değil, direkt çıkış olarak çalışacak. Yani butona elim basılı olduğu sürece çalışacak. Butonu elimden bıraktığım zaman normal hızına dönecek. Buna da ne demiştik? Sabit hız demiştik. Bu da sabit hızımızın bağlanacak olduğu çıkış oluyor. Motorumun hızlanmasını ve yavaşlamasını buton ile sağlayacaktım. Bunun için butonumu koyuyorum. Sayaçlara gelerek artan sayaç alıyorum. Altına da yine normalde açık kontak alıyorum. Azalan sayaç alıyorum. Artma işlemini hız artı butonu ile yapmıştım.
Hız eksi ile de hızım eksilecek, yani azalacak, yavaşlayacak. Bu sayaçlarıma isim vermem gerekiyor. Bunlara say 1 diyelim. Say 2 diyelim. Bunların sayacak olduğu değer ne değeri olacak? Frekans değerim olacak. Artış değeri en fazla kaça kadar çıkacak? Frekansım 50 olduğu için 50. Bu da eksilecek. En son sıfıra kadar düşebilir. Sonra sıfırla diyor. Nasıl sıfırlanacak? Resetlenerek sıfırlanacak. Ve artışımız ikişer ikişer olsun. Motorum ileri yönde dönmeye başladığında çıkışı bu kontağımı kapatacak. Yine geri yönde çalışmaya başladığında da bu kontağımı kapatacak ve buraya bağlayacak olduğum matematik altındaki lineer fonksiyon aktif olacak. Lineer fonksiyonum da doğrusal olarak frekans değerini 0 ile 50 arasındaki 0 değeri ile 50 arasındaki değeri analog çıkışa gönderecek ve analog çıkıştaki değerim de 0 ile 16.383 değeri idi. Buna dönüşüm sağlanacak. Bu değerler arasında da yine analog çıkışın çıkış gerilimi 0 ile 10 volt arasında değiştirilmiş. Böylece sürücünün girişi ayarlanmış ve motor hızı buna bağlı olarak değiştirilmiş olacak. Yapmış olduğum programı PLC'ye yüklemek için cihazlara geliyorum. Şu anda PLC'mi takmadım. Ekle dediğimde bakın buraya daha önceden bağlantısını yapmış olduğum PLC'm geliyor. Ancak onu tanımıyor. Burada cihazı sil sekmesi çıkıyor. Buna silerek ekrandan kaldırabilirim. Ethernet kartından girişimi yaptığımda bir süre beklediğimde bağlantıyı otomatik kendisi algılayacak ve ekrana gelecektir. En altta internet bağlantım da ayarlardan değişecektir. Daha önce Wi-Fi bağlantısı tanımlı idi. Burada bağlanmak için şifremizi yazıyoruz. 1234 sabit. Bağlan diyerek bağlantı sağlandı ibaresini görüyorum. Daha sonra ekranımda cihaz sekmesine tıklayarak buradan işlemleri gerçekleştirebilirim. Programı yükleye tıklayarak sağ tarafta açılan pencereden de olayları inceleyebilirim. Program yükleniyor dedi. İşlemler tamamlanıyor ve program yükleme işlemi tamamlandıktan sonra PLC'yi start konumuna almak için bana uyarı verdi. Devam diyerek program yükleme işlemini de tamamlamış oluyorum. Yapmış olduğumuz programı inceleyelim. Çalışıp çalışmadığını kontrol edelim.
Merhaba arkadaşlar. PLC'mizin analog çıkışına bakacak olur isek şurada görmüş olduğumuz GND ve out'tan çıkan iki adet kablomuz şu şekilde gelmekte ve sürücünün SD ortak uç ve 3 numaralı ucuna giriş yapmakta. PLC'nin dijital çıkışlarından ise Clemens'ten şu şekilde gelerek sürücümüzün STF, STR ve sabit hız için de M0 girişlerine bağlantımızı yapmış bulunmaktayız. Şimdi sistemi çalıştıralım. X0 butonuna bastığımızda Y0 çıkışı aktif olacak ve motoru ileri yönde çalıştıracak idi. Röle üzerinden motorumuz gördüğümüz üzere yavaş yavaş dönmeye başladı. Hız ayarını yapmak için de X4'e bastığımız zaman motorumuzun hızlandığını görebiliyoruz. Buradan frekanslarımızı da görelim arttığını. Frekansımız en fazla 50'ye kadar gelebilecek idi. Parametre ayarlarından ayarlamış idik. Herhangi bir konumda sabit hıza basacak olur isek ayarlamış olduğumuz 5 konumuna gelecek ve butonu bıraktığımızda tekrar herhangi bir işlem yapmadan eski konumuna gelecek idi. Motorumuzu yavaşlatmak için de X5'e basıyoruz. Buradan değişimleri görüyoruz. Şu şekilde motorumuzu durdurduktan sonra ters yönde dönmesini sağlayabiliriz. Yine ters yönde de sabit hızımız ve hızımızı arttırıyoruz. Stop butonuna bastığımızda motorun frenlemeli olarak durduğunu da görebiliyoruz. Devremiz ve çalışması bu kadar. Hepinize bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.